Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, biyoloji ders videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız boşaltım sistemi ünitesine, yani üriner sistem ünitesine giriş yapmıştık. Bu videomuzda nefronun yapı ve görevlerini öğreneceğiz. Evet, nefron nedir? Öncelikli olarak tanımıyla başlayacağız ama bir önceki ders videosunda hatırlayın yine e, böbreğin yapısından bahsetmiştik. Böbreğin görselinin üzerinde durmuştuk. Böbrekten bir enine kesit almıştık. Dışarıdaki korteksinden, içerideki medullasından, Malpighi piramidinden, havuzcuğundan, böbrek atarından, böbrek toplarından ve idrar toplama kanalından bahsetmiştik. Bunları öğrenmiştik. Şimdi böbreğin içinde bulunan mikroskobik yapılardan bahsedeceğiz arkadaşlar ve asıl hani böbrek kanı üreden ayıklar, üreden süzer diyoruz ya, asıl işi gerçekleştiren, asıl olayın kahramanlarının yapısını öğrenmiş olacağız. Nefron dediğimizde böbreklerin yapı ve görev birimi olmuş olacak ve her böbrekte yaklaşık bir milyon kadar nefronun olduğu bilinmekte. Bir nefronun yapısına baktığınızda bir nefron glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüp olmak üzere farklı kısımlardan oluşacak. Biz de bu yapıların her birini ayrı ayrı öğreneceğiz. Burayı çok iyi öğrenelim ki bir sonraki ders videosunda hep birlikte idrar oluşturacağız. İdrar oluşum aşamalarında da bu kelimeleri bolca kullanacağız. Olay tam anlamıyla zihnimize oturabilsin. Bir nefronun yapısı denildiğinde arkadaşlar, glomerulus kılcalları dedim az önce. Nerede glomerulus kılcalları? Bakın şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yapıya biz glomerulus kılcalları diyoruz. Glomerulus kılcallarının etrafını saran şu şekilde at nalı gibi yapıya, beni takip et. Bak, gördük mü şu yapıyı? Şunu. Buna Bowman kapsülü diyoruz. Bowman kapsülünün devamındaki şu kıvrımlı yapıya proksimal tüp diyoruz arkadaşlar. Şurası Henle'nin inen kulpu, şurası Henle'nin çıkan kulpu, burası distal tüp, burası da idrar toplama kanalı olarak adlandırılmış olacak. Glomerulus kılcalı, Bowman kapsülü ve distal tüp, yani şu bölge böbreğin kabuk kısmında, korteksinde bulunacak. Bu kısım ise böbreğin öz bölgesinde yerini almış olacak. Bu ismini saydığımız yapıların her birini tek tek anlatacağız, tek tek açıklayacağız ve Bowman kapsülüyle başlayalım gençler. Bowman kapsülü tek sıralı yassı epitel dokudan oluşacak ve glomerulusun etrafını saracak, glomerulus kılcalının etrafını saracak ve glomerulustan süzen kanın nefron kanallarına geçmesini sağlayacak. Glomerulus kılcallarına baktığımda ise Bowman kapsülünün içini dolduran ince, uzun boşaltım kanalı ve bir kılcal kan damarı yumağı olarak karşımıza çıkacak. Glomerulus kılcallarımız bizim tek katlı epitel dokudan oluşurken iç kısmında endotel bir tabaka bulunacak. Bu endotel tabakayla tek katlı epitel doku birlikte sanki çift katlı bir yapıymış gibi görev yapacaklar. Bu kılcallarımız yani glomerulus kılcallarımız bizim kan kılcallarımızdan bazı farklı özelliklere sahip. Şimdi biz şu ana kadar üç farklı kılcaldan bahsettik aslında. Kan kılcalları yani doku kılcalları, ikincisi lenf kılcalları, üçüncüsü glomerulus kılcalları arkadaşlar. Lenfle glomerulus kıyaslatmaz bana ama glomerulus ile kan kılcalını kıyaslatır. Nedir bu farklar? Şimdi bunlardan bahsedelim ve burası sizin potansiyel karşılaşacağınız soru kalıbı aslında. Bizim glomerulus kılcallarımız iki atar damar arasında bulunacak. Kan kılcallarımız nerede bulunurdu? Bir atar damar ile bir toplar damar arasında bulunurdu. Glomerulus kılcalı ise iki atar damar arasında bulunuyor. Bu yüzden kan basıncı çok çok yüksek. Glomerulus kılcallarından kan proteinleri ve kan hücreleri damar dışına asla çıkmaz. Yani kim çıkmaz mesela? Türkçeleştirelim. Albumin, globulin, mesela fibrinojen damar dışına çıkmaz arkadaşlar. Kan hücreleri dedim. Mesela eritrositler yani al yuvarlar damar dışına çıkmaz. Bu kılcallarda yani glomerulus kılcallarında kan basıncı ve ozmotik basınç damar boyunca sabittir diyor. Ne demek istiyor? Hemen şöyle bir hatırlatma yapayım size. Bu grafiği hatırlıyor musunuz? Şurada da yine birim var. Bu grafiği hatırlıyorsunuz değil mi? Atar damar ucunda kan basıncı büyüktür ozmotik basınç, toplar damar ucunda kan basıncı küçüktür ozmotik basınç diye bir grafik çizmiştik Starling hipotezinde arkadaşlar. Burada kan basıncı birinci aralıkta ozmotik basınçtan büyüktü. İkinci aralıkta ise ozmotik basınç kan basıncından büyüktü ve bu sayede kılcal damarlarda biz madde alışverişi gerçekleştirebiliyorduk. Ancak glomerulus kılcallarında olay birazcık daha farklı arkadaşlar. Ozmotik basınç yine sabit. Kan basıncı ozmotik basınçtan hep yüksek ve o da sabit. Yani sürekli Ne yapıyorsunuz aslında? Damar dışına madde veriyorsunuz glomerulus kılcallarında. Bu farkı iyi bilmeniz gerekiyor. Evet, glomerulus kılcallarında kan basıncı ozmotik basınçtan her zaman daha büyük. Ve tabii bu durum glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru madde çıkışına neden oluyor ve tek yönlü bir madde geçişi söz konusu oluyor. Kan kılcallarında madde alıyorduk, madde veriyorduk. Çift yönlü bir geçiş söz konusuydu. Glomerulus'ta ise sadece tek yönlü madde çıkışı var ve biz bu olaya özel bir isim vereceğiz. Süzülme diyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki ders videosunda da zaten süzülmeyi detaylandıracağız. Glomerulus kılcallarıyla Bowman kapsülüne birlikte Malpighi cisimciği ismi verilecek. Malpighi cisimciğini lütfen Malpighi piramitleri ile karıştırmayın arkadaşlar. Malpighi piramitleri neydi? Hatırla, böbreğimizin bizim işte kabuk kısmı vardı, yani korteksi vardı. İçerideki kısma ne demiştik hatırlayın yine? Medulla demiştik ve medullanın bulunduğu bölgede bizim şu şekilde üçgensi bazı yapılarımız vardı. Bu yapıların her birisine biz ne diyorduk arkadaşlar? Malpighi piramitleri diyorduk. Piramit başka bir şey, cisimcik başka bir şey, tamam mı? Piramit böbreğin yapısında bulunuyor. Cisimcik ise glomerulus kılcallarıyla Bowman kapsülünün birleşik haline, ikisine birlikte verilen isim. Ve bu yapılar böbreğin neresinde bulunuyor dedim? Kabuk kısmında, yani korteksinde bulunuyor dedim arkadaşlar. Şimdi anlattığımız yeri şunun üzerinden bir daha geçelim. Glomerulus kılcallarını öğrendik şimdi ve glomerulusun etrafını saran Bowman kapsülünün yapısını öğrendik. Bowman kapsülü dikkat edersen neye bağlantı yapmış şu şekilde? Şunun adı ne? Proksimal tüp arkadaşlar. O zaman proksimal tüp ile devam edelim. Bowman kapsülünün devamında proksimal tüp öz bölgesine inerek U şeklinde Henle kulpunu, tekrar kabuk bölgesine çıkarak az kıvrımlı bir yapıya sahip olan distal tüpü bulunduruyor ve distal tüp idrar toplama kanalı ile bağlantı kuruyor. Ne dedi? Bowman kapsülü proksimal tüp ile geldi. Henle'nin inen kulpu, Henle'nin çıkan kulpu, distal tüp ve idrar toplama kanalı şeklinde uzantısını meydana getirmiş oldu. İdrar toplama kanalları böbreğin öz bölgesinde Malpighi piramitlerini oluşturmuş olacak ve bu kanallara biz e, bu kanalların her birinin biz havuzcuğa bağlandığını bileceğiz. Havuzcuk ise böbrekten çıkacak ve idrar kanalına açılacak. Toplamış olduğu idrarı da idrar kanalına gönderecek. İdrar kanalı bunu nereye götürecek arkadaşlar? Üreter ile bizim mesanemize götürecek. Mesanede bir miktar depo edeceğiz. Uyartının gelmesiyle birlikte, mesajın gelmesiyle birlikte üretrayla vücuttan uzaklaştıracağız.
Her bir böbreğimize bir böbrek atar damarı giriş yapacak ve böbrek atar damarı pek çok kola ayrılarak getirici atar damarları oluşturacak. Her bir getirici atar damarda Bowman kapsülünün içine giriş yaparak glomerulus kılcallarına ayrılacak. Yani şundan bahsediyor. Böbrek atar damarı geldi. Geldikten sonra getirici atar damara ayrıldı. Getirici atar damar Bowman kapsülünün içine girdi ve glomerulus kılcallarını meydana getirdi. Glomerulus'tan ayrılan kılcallar ise birleşerek götürücü atar damarı oluşturacak. Bak şimdi takip et beni. Bu atar damardı. Geldi, kıvrımlar oluşturdu. Tekrardan şuraya geldim. Yani nereye geldim arkadaşlar? Götürücü atar damara geldim ve götürücü atar damarı oluşturdum. Götürücü atar damarlar da e, nefronların etrafını saracaklar ve en nihayetinde toplanacaklar ve böbrek toplar damarına açılmış olacaklar arkadaşlar. Bu bir nefronun yapısıydı. Nefron böbreğimizin yapı birimi ve nefronlarımız bizim mikroskobik yapılar. Böbreği bir önceki ders videosunda anlatmıştım. Böbrek benim birinci üriner sistem organımdı. İkinci üriner sistem organım ise idrar kanalları. Böbreklerin havuzcuk bölgesinden çıkış yaparlar ve idrar torbasına bağlanırlar. İdrar kanalının idrar torbasına bağlandığı yerlerde tek yönlü açılan ve idrarın tekrardan geri gelmesini engelleyen kapakçıklar bulunur. Bu da idrarın tek yönlü hareket etmesini sağlar. Peki üçüncü organım mesane, yani idrar torbasına bakalım. Kaslı ve esnek bir yapıya sahip, kasık bölgemizde yer alıyor. Yaklaşık bir ila bir buçuk litre civarında idrar depoluyoruz biz mesanemize. Ama tabii ki bir litre bir buçuk litre olana kadar bekliyor muyuz genellikle? Beklemiyoruz. Yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi mililitre olduğunda arkadaşlar İdrarın asidik yapısı mesanenin iç duvarını uyarıyor ve buradaki mesaj e, bize, biz de homeostaziyi sağlamak adına boşaltım yapmamız gerektiği iletisini oluşturuyor ve bu kadar beklemeye gerek duymaksızın boşaltım ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. En sonunda idrar boşaltım kanalımız yer almış olacak. İdrarın idrar torbasından dışarı atıldığı açıklık olacak. Yani kimden bahsediyor aslında? Üretradan bahsediyor arkadaşlar. İdrar torbası kasıldığında idrar üretradan dışarıya atılmış oluyor. Evet, sorularımıza geldim. Yukarıdaki şekilde böbrek glomerulusunu oluşturan kılcal damar gözükmektedir diyor. Şurası benim kılcal damarım. İki atar damar arasında olduğunu lütfen unutma. Burası da atar, burası da atar. Sağlıklı bir insanın diyor bir durumuyla ilgili olarak Yargılarından hangisi söylenemez demiş. Yanlışı soruyor bana. A'daki kan basıncı B'deki kan basıncına eşittir diyor. Kan basıncı sabitti. Grafiğini çizmiştim az önce. A'daki kanın ozmotik basıncı eşittir B'deki kanın ozmotik basıncı. Evet, grafiğini çizdim az önce. A'daki kanın protein miktarı ile B'deki kanın protein miktarı arasında bir fark yok. Çünkü kan proteinleri damar dışına çıkamaz. A'daki kan hücrelerinin sayısı B'deki kan hücrelerinin sayısına eşittir demiş arkadaşlar. Kan hücreleri de yine damar dışına çıkamazdı. dört de doğru. Bana söylenemezi sormuş. Yani yanlışı sormuş arkadaşlar. Yalnız üç yanlış oldu. Yeni bir soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi böbrekteki glomerulusları oluşturan kılcalların vücudun diğer bölgelerinde bulunan kılcallardan farkıdır demiş. Bu soru çok gelecek karşına. Daha ince katmanlı olması diyor. Glomerulus kılcalları daha kalın yapıya sahiptir arkadaşlar. Kılcal damar boyunca kanın ozmotik basıncının değişmemesi diyor. Bu hem glomerulus'ta var hem de kan kılcallarında var. Sadece madde çıkışının olması sadece glomerulus kılcallarında var. Bu olabilir. Kan basıncının daha düşük olması glomerulus kılcallarında kan basıncı hep çok yüksek. Atar ve toplar damar arasında bulunması da kan kılcallarının özelliği olmuş oldu. Cevabım yani nedir arkadaşlar? C şıkkıdır. Evet, bugünkü ders videomuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki ders videosunda arkadaşlar hep birlikte kanı nefronlardan, böbreklerden süzeceğiz ve idrar oluşum aşamalarını öğrenmiş olacağız. Bir sonraki ders videomuzda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, konu tekrarları yapmayı unutmayın.